Meslek fabrikasını sosyal medyadan duymuştum. İki yıl kadar bir tekstil eğitimi aldıktan sonra böyle bir proje geldi aklımıza. Çanta yapmaya karar verdim. Emin adımlarla ilerliyoruz diyelim. Adım Seher Demirci, kırk dört yaşındayım. Bir oğlum var, yedi yaşında Çınar. Biz İzmir depreminden zarar görmüş bir aileyiz. Meslek fabrikasını e, sosyal medyadan duymuştum. O dönem oğlum dört yaşındaydı ve kreşe gidiyordu. Bu süreci boş geçirmek istemedim ve e, meslek fabrikasında bir dönem işaret dili eğitimi aldım. Daha sonra tekstil bölümünde daha iyi ilerleyeceğimi ve güzel bir şeyler yapabileceğimi düşündüm. Tekstil bölümünde öğretmenimiz hepimiz için tek tek her ince adımına kadar öğrenmemiz için elinden geleni yaptı. Takıldığımız her yerde her zaman hatalarımızı düzeltti. Öğrenme sürecimiz çok keyifli geçti. Buradan aldığım eğitimlerle e, pantolon, etek, pijama, palto, ceket yapımını öğrendik. Düz dikiş makinesi kullanmayı, overlock kullanmayı, iplik takmayı, kıyafetlerde kalıp çıkarmayı, bunların hepsini öğrendik. İki yıl kadar bir tekstil eğitimi aldıktan sonra böyle bir proje geldi aklımıza. E, çanta yapmaya karar verdim. Temel dikiş eğitimini almamış olsaydım bu kadar ilerleyemezdim ve kendime güvenim olmazdı. İşte hocamızın desteğiyle ve meslek fabrikasının desteğiyle burada aldığım eğitimle böyle bir fikir geldi ve ilerledik. Sağ olsun Balçova Belediyesi Başkanımız da bize böyle bir yer tahsis etti ve çantalarımızı burada satıyoruz, imal ediyoruz, derslerimiz var, kursiyerlerimiz var, workshoplar düzenliyoruz. E, tabii aynı zamanda yalnız bir anneyim, oğlumla birlikte. Burada çalışıyor olmam ekonomik olarak rahatlattı ve ayrıca çocuğuma ayıracağım zaman çok fazla oldu. Oğlumun okuluna gitmem gerekiyor, burayı kapatıp gidebiliyorum. Ekonomik olarak da daha rahatlattığı için onun okul masraflarıyla ilgileniyorum. Yaptığım işe güveniyorum. Çok güzel bir e, iş çıkarıyorum, buna inanıyorum. Ama pazarlama kısmı hep eksik kalıyor. Kıbrıs, Amerika, Karadağ gibi birçok ülkeye verdim aslında. E, Fakat bunlar yeterli değil. Yine de bu pazarlamayı ve dijitalde biliyorsunuz artık çok fazla satış var ve ben bu yönde çok eksik kalıyorum. Bunu tamamlamak için bir adım atmam lazım. Meslek fabrikasının dijital pazarlama eğitimini de tamamlayacağım en kısa zamanda.